Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bildiğiniz üzere Master'dan çok hızlı bir şekilde Challenger'a kasıyoruz ve 59 puandayız. Challenger olma maçımızdayız arkadaşlar. Büyük bir şans olarak Nocturne açık kaldı. Tabii ki de bunun yanında Olaf da açık kaldı. Olaf gerçekten güçlü bir pick ama biz sadece Olaf'a değil diğer picklere de odaklandığımızda bu maçı kazanabiliriz dostlar. Zaten top koridorumuzda da gayet iyi Garen. Garen Yasuo'ya karşı iyi. Morgana Vlad matchup'ı normal ama top 3'teymiş yani. İyi oynayacağını düşünüyorum o yüzden Morgana'nın. Botumuzda da Senna birazcık troll oldu ama karşıda da çok sıkıntı değil arkadaşlar. Swain var. Bu sebeple güzel bir maç geçeceğini ümit ediyorum. Tabii ki de bize çok fazla bakıyor maç. Challenger'a çıkalım arkadaşlar. Hatırlatmayı da unutmadan arkadaşlar. Unutuluyor çünkü. Bu videoda güzel bir like atarsanız sevinirim. Hype puanlarınızı da bu videoyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Üçer defa. Bu videoyu güzel bir hype listesine çıkartalım. Bir ara top 10'a girmiştik hatırlıyorsanız. Şu an şöyle bir pathing izleyeceğim arkadaşlar buraya. Botumuza gank atmamız gerekiyor gördüğünüz gibi. Top'a da gidebiliriz tabii ki ama Garen Yasuo matchup'ından çok bir şey çıkartabileceğimizi düşünmüyorum. O sebeple arkadaşlar bota gank atmamız gerekiyor. Yani pathing'imizi de ona göre atmamız gerekiyor. Yani bottan başlayacağız arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkacağız blue side'ımıza. Oradan Scuttle'ı da aldıktan sonra reset ile 5 double şekilde bota geleceğiz. Aynı zamanda botumuzu da almış olacağımız için etkili bir gank potansiyelimiz olacak elimizde. Notch bayağı hızlı dönüyor jungle arkadaşlar. Bu yönden herhangi bir sıkıntı yok. Aynı zamanda arkadaşlar scaling'i de çok hızlı. Bayağı güçlü ya. Ben bayağı sevdim arkadaşlar. Siz de sevmiştiniz. Zaten çoğu maç banlanıyor. Çok nadir maçta açık kalıyor. Şunu da çekelim şöyle biraz. Q'larınızı arkadaşlar yürüyeceğiniz yollara atmanız gerekiyor nokta. Çünkü arkadaşlar orada hızlı yürüdüğünüz için bir yerden bir yere daha hızlı gidebilirsiniz. Aynı zamanda diğer campleri çekmek için de kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha da güzel oluyor. Mesela şu an yürüyeceğim yola doğru attım. Şöyle yoldan daha hızlı bir şekilde geçeceğiz. Q'yu da buraya atacağız arkadaşlar. Gölgenizi zaten isabet ettirdiğiniz şampiyon ya da canavarlar da sürüklemeye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şuradan Blue'ya doğru atacağım. Şöyle Q'yu tutturamadım. Q'yu tutturamadım. Arkadaşlar Q maviye değdi ama şeye kurta değdirmedim. Bura birazcık maybet oldu. Sorun yok. Yine de hızlıyız arkadaşlar. Yine de 1.30'da burayı kesmiş olacağız yani. Sıkıntı yok. Sadece smite'ımı kullanmıyordum buraya normal şartlarda ama şu an kullanmak durumunda kaldım. Ama Olaf da bakın Olaf arkadaşlar daha yeni geldi kurduna. Yani bu da demek oluyor ki biz burada double scuttle atabiliriz derken Garen öldü. Yani Garen matchup'ında Yasuo'ya ölmek gerçekten garip geldi bana. Bu arada Challenger'a kasarken de bayağı bir Poppy Jungle trainledim dostlar. İstiyorsanız videosunu çekebilirim. Gerçekten inanılmaz güçlü. Zaten Çin sunucu birincisi Nova Long arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ilk dünya şampiyonu jungle kendisi. Ondan görerek denedim arkadaşlar. Bayağı iyi oluyor gördüğüm kadarıyla. Denedim. Biz de başardık. Evet, güç zehirlenmesi. O da geldi.
Yani ama buraya dümdüz giremeyiz çünkü Senna'da koridor push'u yok arkadaşlar. Botta Senna oynamamızın bir takım zararı. Evet, Olaf'ı keseriz. Flash'ı yok. 5 de değil. Abi Senna geldim bir de vurdum mu ona ya? Ya neyse, Senna alsın kill'i arkadaşlar, o da sıkıntı değil. Ama orada yani 300-350 gold gelecekken 75 gold almış olduk. Bayağı kötü oldu bizim için. Ama sıkıntı değil, botumuz da güçlensin arkadaşlar. Rakan'la birlikte yenebilirler zaten o koridoru. Ama Senna birazcık troll arkadaşlar bu şekilde. Yani Senna'nın yanında bir şey olması gerekiyor. O şekilde oynanıyor. Abi ultiyle bakacaktım bir de ama. Bravo, Morgana kesti. O Olaf'a da yedirmeyiz. Güzel oldu arkadaşlar. Olaf'ı bir miktar düşürmüş olduk. Çok fazla düşmedi tabii ki. Yani biz de arkadaşlar yükselmiş olduk. Burada güzel bir gold'umuz var üzerimizde. Ultimizle arkadaşlar kill bakacağız. Ultimizin olayı arkadaşlar, ultiniz varken ne yapacaksınız? Kill alacaksınız. Ultiniz yokken sadece farm atacaksınız. Birazcık 2-3 itemde güçlenen bir şampiyon. Bu yüzden arkadaşlar gücünüzü ve hızınızı kullanıp buna göre oynamanız gerekiyor. Güzel bottan bir kill geldi. Şöyle hemen ben de Olaf Blue side'ını geç aldığından dolayı onun red side'ından camp çalacağım. Güzel arkadaşlar. Adam Blue side'ını geç aldığını bildiğim için arkadaşlar ve ben de red'imi bıraktım. O yüzden gelip buradan bir tane gagasını çaldım. Girelim ona. Hadi Garen. Hadi. Garen daha kalkanını almadın adamın. Adam bizle burada dalga geçiyor. Vuralım biraz bari. Evet. Yani birazcık burada boşuna ultimizi harcamış olduk. Garen atma sakın onu ulti. Garen kesemezsin. Garen. Garen gerçekten rezil ediyorsun bizi ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, Garen biraz utandırdı bize açıkçası. Ama canı sağ olsun. Yani promo maçımız arkadaşlar. Bu maçı ya kazanacağız ya kazanacağız. Kazanamazsak zaten Challenger olamayız. Bu sebeple Challenger olmak zorundayız arkadaşlar. Bu konuda da zaten yani kaç sezondur oluyoruz. Bakalım bir parıltımı görmek istiyorum. Grandmaster'da güzel parlıyor. Challenger'da da güzel parlayacağını düşünüyorum. Ondan sonra bayağı bir parlıyor. Herhalde benim 10 sezon var mı bilmiyorum. Ona da bakmam lazım. Sezon 6 ile sezon 12 arasında oyunu bıraktığım için arkadaşlar. O zaman diliminde de zaten başka işlerle uğraşıyorduk. Ya o zamanlarda zaten e-spor bitti arkadaşlar. İşte tarih 2023 Aralık ayı diye hatırlıyorum. Hayır, 2022 mi? Aynen, 2022 Aralık ayında Riot Games bir bildirge yayınladı ve Çin hariç tüm dünya ülkelerinde e-spor faaliyetlerini sonlandırdığını, yani ikinci bir tarih vermeksizin arkadaşlar, ara verdiğini duyurdu.
Ortaya çıktı.
Bunun üzerine arkadaşlar gerçekten çoğu e-sporcu, ben de o ekipten birisiydim. Zaten YouTube'dan önce e-sporcuyduk arkadaşlar. Video da atıyorduk, öyle söyleyelim.
Ondan sonra bıraktık açıkçası bayağı uzun bir süre. Sonrasında arkadaşlar sizin ricalarınız üzerine geldik zaten. Oo, Swain çok güzel Q'mu attım, bana kaldı. Yani burada Olaf şeyi aldı, alameti aldı. Ben de onun blue side'ını, ne yapıyorsun Rakan? Kesebilirsin herhalde, ultim var ama. Rakan çok kötü gitti oraya. Biz de bunu keselim. Güzel, devam edelim. Şöyle bir tane daha. Senna'ya kaldı kill. Evet, ben de Blue'suna gidebilirim Olaf'ın. Olaf inşallah gelmez buraya. Morgana'yı mid'de çok rahat tutabilir arkadaşlar. Morgana W spamlıyor. O da benim Blue side'ıma gidiyor ama tabii ki hiçbir şey olmaz. Swain geldi ama yine de alacağım bunu. Oo, Ignite'ı da varmış. Flash hak etti burası. Rakan'ın kalkanıyla aslında dönebilir miydik ona ya? Sanki kesermişiz bu arada. Yani üzerimde 1700 gold vardı. Bir de o Ignite'ı yiyince riske atmak istemedim tabii ki. Ama kesebilirmişiz ya. Evet, Garen yamuldu arkadaşlar. Ben daha bakmadan öldüğünü düşünmüştüm. Şimdi mi öldü? Okey. Biz alırız onu flash'ı yoksa. Evet, güzel. Evet, kill'i alamadık. Rakan'ı aldı. Ama shutdown'u biz alsak daha iyi olurdu. Rakan orada acele etti ama sıkıntı yok arkadaşlar. Kill'in de kaçmaması lazım bir noktada. Rakan'da gördüğüm kadarıyla AP gidiyor. Bu sebeple Rakan'ın alacağı kill'ler de bizim için değerli. Engage'de bayağı bir işte MF diyorum. Xayah tek atabilir. İşte ne bileyim Vlad'a tek atabilir. Olaf'a atamaz. Olaf'tan da çok rahat kaçabilir arkadaşlar Rakan piki. Daha hızlı çünkü. Yani Garen en azından çok fena değil. Oo, çok iyi oynadılar mid'de bu arada. Morgana çok güzel tutturdu Q'sunu. W bastırmadılar anladığım kadarıyla Vlad'a. Evet, mid'de de fazla uzatmanın manası yok. Bizim burada gold'umuzu iyi götürmemiz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saniye başı farmıma bayağı dikkat ediyorum. Evet, bunu çekelim, zaten geri dönecek. Evet, onu da kötü attık da neyse. Gelsin. <clears throat> Şöyle Q ile vuralım. Evet, o yine döneceği varmış. Dönüyor arkadaşlar. O yüzden istediğiniz kadar çekin siz. Hiçbir işe yaramıyor. Xayah belki bir dive atarız. Kulesi low. Sen onu rahatsız et biraz. Oo, Vlad dive girdi. Morgana öldü. Şöyle Xayah'a gittim. Bir tane daha. Aa, vuramadım. Şöyle. Çok rahat oldu arkadaşlar. Bu arada Morgana kesti zannettim orada ölmeden ama tabii ki de kesememiş. Vlad'ı da alabilirdim. Vlad'ı zaten güzel bir şekilde bizim çocuk aldı. Biz de rahatlıkla arkadaşlar gidip Xayah'ı kestik ve kulesini aldık. Şöyle buraları da alalım. Senna'nın zaten farm almaması gerekiyor pasif toplayabilmesi için. Kendisi katlettiği zaman gelmiyor arkadaşlar. İkinci itemden de şöyle bir karabalta almamız gerekiyor bu oyun. Çünkü arkadaşlar rakip takımı eritmemiz gerekiyor bir noktada. Olaf var, Yasuo var, Swain var. Ya Swain biraz AP gidiyor ama.
Şöyle Blue'suna gideceğim bu arada onun. Dikkat edin. Oo, Xayah'ın ultisi yok. Ve ileride. Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, çok rahatlıkla keseceğiz arkadaşlar. Ya gördüğünüz gibi zaten Char inanılmaz iyi arkadaşlar. Ya Nocturne'la pek maç kaybetmezsiniz zaten. Olaf geldi sadece. Buraya dikkatli oynayalım. Girmeyi düşünmüyorum bu arada. Q atarım en fazla. Çünkü arkadaşlar 3-0 gidiyoruz. Ölmeye hiç niyetim yok bu noktada. Maçta şu an bayağı bir lehimize gidiyor zaten. Oo, orada ultimi açıp atlayabilirim. Şöyle arkaya. Evet, güzel korkuttum. Buna da çıktım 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 çıktım. Kaçabiliriz. Çok güzel ultisi bitti Olaf'ın. Rakan bizi yaşattı burada. Yasuo'yu da kesmeyi başardık arkadaşlar. Karşılığında kill vermedik derken senin öldü ona bir Q. Aa, çok güzel. O da Ignite öldü Q'muzla birlikte. Garen'le Senna öldü tabii ki o sırada. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Boş durmayacağız. Red'ini çalacağız. Rakan geliyorum Rakan. Evet. Şunu korkutalım. Flash'ı varmış. Çok da zorlamanın manası yok. Derken tuttu zannettim arkadaşlar. Ziyan olsaydı tutardı o W işte. Biz de burada ejder alalım tabii ki. Yine boş durmayalım. Blue side'ını aldık az önce. Şimdi red side'ını aldık. Olaf'ın bayağı bir üzerine oynamayı başardık. Ya Olaf'ı düşürmemiz bizim için önemli. Tabii ki de düşebiliyor arkadaşlar. Çünkü daha hızlı dönüyoruz adamdan ormana. Ve gank potansiyelimizde daha fazla adam işte koşuyor yani. Bir noktada biz ise ultiyle atlıyoruz. Bunu da son fısıltıyı da almamız gerekiyor. Hem zırh delelim arkadaşlar hem de anti-heal'a da ihtiyacımız var. Karşı takımda Swain, Vlad, Olaf var. Oo, Olaf burada. Hemen buna gidelim. Morgana sadece çok güzel. Keseriz bunu. Bir tane daha. Çok güzel kestim. Çıkacağım. Abi double'ımızı aldık buradan. Çok iyi oldu burası. Ama bir an dedim Allah'ım sana geliyorum. Ama son anda ölmedik. Evet, şurada reset atmamızın bir manası yok. Canımızı dolduralım zaten. Scuttle'dan falan. Ve jungle camplerimizde duruyor. 50 gold. Evet, güzel. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar bir de Zhonya almamız gerekiyor aslında. Şöyle bir red side'ımızda duruyorken bir full clear atalım arkadaşlar. Zhonya da almamız gerekiyor. Çünkü içeriye engage attığımızda Zhonya basmamız gerekiyor. Ultimiz döner o sırada hemen gidip birini keseriz. Lan oğlum Zhonya alacağım. Gold'umu <laughs> bitirme benim. Evet. Xayah belki side'da şu an. Side'da pushlamaya devam ederse direkt ultiyle onu atlarız. Ulti bassa da çok rahatlıkla keseriz Xayah.
2300 gold lazım bize. Yani 500'de tam olarak bize bir kill lazım bu arada. O kill'i alırsak. Evet, Xayah side'da. Selam verelim buna. Evet, Morgana da geldi. Şöyle E ile korkutalım. Tabii ki. Çok güzel. Kill'i de biz aldık. 2300 gold'a eriştik arkadaşlar. Şimdi ise Nash side'ında oynayalım. Takıma da ayıktıralım mevzuyu. Zhonya'mı alayım. Tam olarak arkadaşlar şu an engage atıp tek atıp ölmeyen build'imizdeyiz. 5-0-6 11 KDA. 12 dakikada 11 kill katılımı. Bir eksiğimiz var diyebiliriz bu arada. Evet, o Olaf'ı kesersek bu arada direkt oyunu kazanırız. Olaf'ın ultisini bile almamız yeter bu noktada. Ama yapabilecek miyiz? Evet, tutturduk Q'yu. Ghost'unu açtı. Çok hızlı koşuyordu çünkü. Evet, burada Swain. Swain'i atlamayacağım arkadaşlar. Swain için ultimizi harcamaya gerek yok hemen. Atlayabilirim ama şu an. Beni de cezbetti. Gel bakalım. Çok güzel. 100 gold verdi. Bunu da keselim. O Olaf giriyor yalnız. Olaf'a vuralım. Olaf'a vuralım. Çok güzel kestim onu da. Aa, burası biraz dip olabilir. Flash. Çok güzel. Q'muzda kaçmamız gerekiyor. Yasuo kayabilir minyonlardan. Bizim çocuklar Nash'e vuruyor bu arada. Birazcık oyalamam gerekiyor bunları. Nash'e çekersem smite'ım yok. Şöyle. Abi evet, biraz daha biraz daha. Çok güzel Nash'e aldı bizimkiler. Artık gönül rahatlığıyla ölebiliriz arkadaşlar. Morgana biliyorsunuz orman canavarlarına ekstra hasarı. Zaten bir jungle şampiyonu aynı zamanda. Bu sebeple bayağı bir hızlı oldu, aldı biz yokken. Güzel oldu. Nash'imizi aldık. Karşılığında öldük. Ama arkadaşlar can vermesi gerekiyordu orada birinin. Eğer ki Nash'e çekseydim Yasuo bayağı güçlü çünkü 12.5K gold'u var. Orada bize sıkıntı yaratabilirdi. Smite'ım yok işte, çalınabilir vesaire. Bu ihtimalleri göz önüne almamız gerekiyor. Bu arada güzel hasar, güzel hasar. Ama bitiremedi Rakan. Bir tane daha vurabilirdi. Sanırsam ölmek istemedi. Dikkat et. Olaf gelirse Morgana direkt olarak onun için bir ölüm kaynağı. Ama Phase Rush'la oynadığı için Morgana birazcık orada herhalde Phase Rush ile kaçarım diye düşünüyor. Olaf zaten aşağı side'daymış lan. Phase Rush'la oynayanı ilk defa gördüm Morgana'yı bu arada. Ama adam top 3 arkadaşlar. Ondan daha iyi bilmiyoruzdur Morgana'yı tahminimce. Şöyle side'lara giderim. Ultimiz de var elimizde. Güzel bir pozisyonda direkt atlayabiliriz. Şöyle. Çok güzel. Gördüğünüz gibi direkt tek attık arkadaşlar. Aradığım pozisyonu gördüğüm an atlamanız gerekiyor. Şöyle Yasuo'yu da dövelim. Ama avarantı var. Q'ma da dodge attı. Evet, biraz çıkarak oynamam gerekiyor burayı.
Tamam Olaf. Çok güzel kestik Olaf'ı. Şuna da vuralım. Şöyle korkutacağım. Korkuttum. Biraz daha Q. Çok güzel be. Bunu da kesmeye başardık. Şimdi ise inhibitörlerini kazımamız gerekiyor. Oyunu bitiremeyiz arkadaşlar. Dakika 14. Ve rakip takımda daha Swain'le Vlad var çünkü. Vlad çok önde kaldı da minyonları temizledi. Senna'yı da çıkarttı aradan. Ama 3 inhibitöre engel olamayacak. Xayah doğuyor.
Mükemmel.
Şöyle bir ultiyle bakmayı düşünüyorum ama tam istediğim pozisyonu alamadım. Çok da uzatmanın manası yok. Ejder'e gidelim arkadaşlar. Ejder ruhumuzu alalım. Çok güzel. Orada bir ultiyle denedim. Şu ejder ruhuna yürüyelim artık. Bu arada arkadaşlar orada dönüp Swain'i tek atıp çıkarım diye bir şey geldi aklımdan ama tabii ki de istediğim gibi olmadı. Zhonya'ma güvendim, bir de takıma güvendim. Çaktırmıyoruz. Ya üzerimizde 3000 gold var. Aslında Draktharr'ı bitirmiş olsaydık yapabilirdik onu. Bir anda çoğaldığı için adamlar sıkıntı yaşıyoruz.
Takımın ejderi katletti.
Ya Morgana. Tamam alabilirsin, sıkıntı yok. Güzel oynuyor Morgana, o yüzden sıkıntı etmeyeceğiz burayı. Resetimizi atalım. Draktharr'ımızı bitirelim bu noktada. Bizimkiler engeç mengeç atıyor ha orada. Umarım kazanıyorsunuzdur orayı. Swain'i kestiler. Swain de 0-7-0 arkadaşlar. Yani promosyon maçımızda bizim için birazcık şans oldu. Swain gibi birinin gelmesi ya da bizim botumuz iyi oynuyor da olabilir bir noktada. Aa, bu arada Vlad'ın W'si yok. Vlad'ı kesebiliriz. Vlad'ı kesersek oyun biter. Şöyle Vlad'a bakacağım. Evet devam. Devam devam devam. Şöyle flash Zhonya. Hadi takım. Kesersiniz onları. Garen. Yasuo bitti. Abi vur artık arkada. Hadi hadi. Evet oyunu bitirebiliyoruz. Vlad'ın W'sünü takip ettik. Onu kestik arkadaşlar. Tüm skill'lerini harcattık adamlara. Takımımız da rahat bir şekilde oyunu bitirebiliyor. Güzel maçta arkadaşlar. Challenger oluyoruz. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş yönünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hasara, rünlere, build'e ve MVP'ye baktıktan sonra da videomuzu kapatalım dostlar. Rünler falan build önemli bir noktada Nocturne için ama genelde ben karşıya göre değişken bir build kullanmayı tercih ediyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Challenger'ı alıyoruz arkadaşlar. Bu sezonda mı? Evet, bu sezonda yine alıyoruz. İmparator artık sıradaki hedef. Ama birazcık 40 puan lazım yani, az değil. 40 maç. Otur 40 maç oyna desen o bile zor gelir yani bana. Evet, MVP Rakan almış, 21 kill katkısı var. Güzel bir kill katkısı. Bizim gold'umuz 17.200 arkadaşlar. Gerçekten üstün bir gold. Hasarımız 23.5K. Rakan en fazla hasar atmış bizden sonra. Bizden önce. Rünler de bu şekildeydi.